Abi ben şimdi böyle otuz sayfalık bir mistik bir hayat adlı bir kitap yazıyorum. Gel göstereyim. Yuhu, şimdi bir hata yapmış gibi görünüyor olabilir. Bak şimdi okuyorsunuz buradan. Hata yapmış demeyin. Demeyin. Bu kitap satışa geçtiğinde şimdi öyle bir şeyler olacak olabilir. Belki ama belki. Yani şimdi geçecek mi bilmiyorum bunu. Buraya bakma. Birazcık aşağı inelim. Şimdi ben bu kitabı biraz uzun yazmış olabilirim. Bayağı bir şey yazdım. Şimdilik. Ön söz on yaş üstü. Burada da hata gösteriyor. Allah'ım onları okumayın, onları okumayın. Neyse görüşürüz. Alacaksan doğru oku. <laughs>